Bu böyle sürüp gitmeyecek biliyorum. Bir sabah bir dilencinin avuçlarına bırakacağım kalbimi. Kim ne derse desin. Tahammülüm kalmadı artık. Bıktım seni sensiz yaşamaktan. Nasılsa dönmeyeceğin, döneceğin yok senin. Çıldıracağım bu gidişle. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Durup durup seninle gezdiğim yerlerde dolaşıyorum. Sanki köşe başından sen çıkacaksın. Sanki duraklarda beni bekliyorsun. Geçen gün birine rastladım aynı sokakta. Saçları sen, gözleri sen, kaşları sen. Koştum heyecanla peşinden. Ve hayatımda ilk defa bir tokat yedim senin yüzünden. Allah kahretsin.
Dünya ateşler içinde, savaşlar almış başını gidiyor. Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor. Bense bu gidişle sensizlikten öleceğim. Umrunda mı senin? Kim bilir hangi cehennemdesin? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Hangi masaya otursam senin sevdiğin içkiyi kokuyorlar önüme. Vazomda hep senin sevdiğin çiçekler ve dudaklarımda hep senin sevdiğin şarkılar. Senin doğum günlerini kutluyorum senden habersiz. Ve her sabah dualar ediyorum mutluluğun için. Ne yapsam, ne etsem, nereye gitsem, ecel gibi peşimdesin. Allah kahretsin.
İşte böyle bir sevda benimkisi. Bu zamanda, bu devirde. Haklısın adam. Adam olacağım yok benim. En güzeli artık son vermekte bu hayata. En korkunç uçurumlardan bırakmak kendimi. Ya da en yüksek tepelerden, en uçsuz bucaksız denizlere bırakmak bedenimi. Ama içimde sen varsın. İçimde sen varsın ya, sana bir şey olursa Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.